Evde kimse yok mu? Arkadaşlar evde kimse yok. Gidelim başka zaman geliriz.
Ne diyorsun oğlum? Dur patlatacağım ben.
Hadi abi patlatın şu kapıyı da girelim ya.
Ah. Kızım çalmaya çalmaya hırsız olduğumuzu unutmuşuz. Gelin gelin. Kaymak kaymak. Kızlar bunları böyle. Yarenim ben. Bak bir şömineciliğimiz eksikti. Bu da not edilsin tarihe.
Bir de ayı postumuz olsaydı şömine başında ayı postçuluk yapardık da. Ayı postu yok, dana postu var.
Yaren, sen benim üstümde yatsan anında post olurum.
Hı. Tövbe tövbe.
Sen benim eskimeyen postumsun.
Bence uzun zamanda eskimeyecek gibi görünüyor.
Kız, Nisan ayına kadar uyuyalım mı?
Oha. Sen bana şu an aleni bir biçimde 3 ay dolu dolu kanepecilik mi vaat ediyorsun?
Ha? Kış uykusu gibi düşün.
Ayısın biliyorsun değil mi?
Ayı ne yer biliyor musun?
Ne bileyim ayı her şeyi yer abi. Ayı sonuçta. Ama şeyi yemesiyle meşhur. Armudun iyisini yemesiyle meşhur.
Ayı bal yer, bal.
Anladım. Peki sen bu konuyu tam olarak nereye bağlayacaksın?
Şu kelimeleri birleştir. Kanepecilikten geliyor. Bal, ayı. Yani
Bal ayı.
ya balayı.
Yani sen şimdi diyorsun ki bal ayı ayıdan geliyor. Kelime köksel olarak.
Evet. Ancak bu kadar bağlayabildim.
Vallahi çok iyi bağladın.
Balım, balım, balım.
Ayım, ayım, ayım.
Bak o kadar tırstık diye laf ettiniz de ne güzel ortam yaptık ha. Bir de şöyle güzel bir pizimiz olsaydı.
Olsun be, böyle de çok güzel. Çok güzeldi ya. Benim çok uykum geldi. Ne yapacağız?
Şeymiş ya, araştırmalara göre hani insan mesela uykusu geldiği zaman hiç onu tutmamalıymış.
Hı.
Hemen mesela uyumalıymış. Benim de mesela uykum geldi.
Gideyim uyuyayım ben o zaman.
Yok. Yani işte beraber gidelim uyuyalım.
Beraber uyuyalım.
Yani istiyorsan otururuz falan yukarıda da işte uyuruz muyuruz bir şeyler yaparız ya.
Uyuruz. Beraber uyuruz.
Hı.
İyi. Hadi gidelim.
İyi. Hadi geçelim.
İyi hadi geçelim.
Hadi.
Hadi. Pişik. Yok öyle bir şey. Yaren. Kızım çok uykum geldi. Hadi. Hadi kalk gidelim.
Hayda.
Vay Ferdi'cim çalıştın çalıştın. Ne oldu? Olmadı mı yavrum? Ha?
Derya'cığım, Yaren o kadar iyi ki şu an burada şömine yanıyorken nasıl gitsin ki, kalksın gitsin.
Kalksın gitsin. Ben kalkayım gideyim. Benim de uykum geldi. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Hadi bacım yürü. Her tatlı anın bir sonu olduğu gibi bu anın da bir sonu var.
Nerede sonu var ya? Nereye gerçekten ya?
Kocaman aşk dolu öpücükler size.
Hadi görüşürüz madem.
Ya aşk olsun var ya. Ya normalde lafa gelince dersiniz ki böyle romantik ortam hazırlanması ne kadar hoşumuza gider dersiniz. İş realiteye dökülünce yok aman uyuyalım, yok efendim üstümü çıkarmam. Tam lise kafasısınız yani ya.
Evet hayatım, liseliyiz. Çıkışa gelsenize bir şeyler içeriz. Hadi iyi geceler.
Ya yazıklar olsun, şunu dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir insanına yapsan, atıyorum ne bileyim, sallıyorum sana, bir Alman'a yapsan mesela.
Bak o Greta'nın mevzusu bir daha açılmayacak buralarda.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Yazık.
Kuzen aleni olarak gittiler, fark ettin mi?
Hayır benim anlayamadığım şu, biz bu işi nasıl çözeceğiz kuzen ya?
Ya bilmiyorum gerçekten yani bildiğin şu şöminenin içinde yanan odunlara döndük arkadaş ya.
Alalım mı lan şundan intikamımızı?
Ne yapacağız?
Benim kafamda var güzel bir şey gene.
Plan nedir, ne yapıyoruz?
Gel.
Harbi mi diyor?
Harbi diyorum bak. Şişt, gel gel. Kolay mı lan öyle bizden kaçmak? O kadar ateş yaktık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?